Bana geliyor. Oğlum siz de niye her seferinde bu e, Alenburg haritasında oynuyoruz? Siz de her, girdi, her girdiğimde aynı harita geliyor.
Bu, bu nasıl bir map ya? Ben Shenji'lerle başlayacağım şuradan.
Abi Şenjilerle başlamadı burada.
Sonra
İlk başta çok ağır birlikle şu B'ye giriş önemli.
kanka, kanka şu ikmal noktasını değiştireceğim sonra.
Sen sırıklı silah al.
Hmm.
Sırıklı silah.
Me mec mecburum Shenji sokmak zorundayım.
Hmm.
Fake. Fake. Önce Shenji. Shenji gösterip neyi vuracağım?
Abi ben keşişleri alayım artık. Keşişler nerf yemeden son bir kullanayım. Ee, sonrasında paladinler alayım. İso ne aldı? Bodyguardlar, bodyguardlar, çirkçiler.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Öyle abi, ben Recep Tayyip Erdoğan gibiyim. Kişisel güvenliğim önemli.
<laughs>
Biçim savaşı.
Abi cidden bu aralar seçim stresinden tadım kaçtı yani.
İso ne yaptı? Kastın mı bari?
<laughs> Abi bodyguardçıları yapmış Ozan.
İso kaç seviye oldun?
Onları kasıyorum.
Vallahi kanka bodyguard birimi açıp duruyoruz herife.
<laughs>
Kaç level oldum? altmış on oldum. yetmiş mi oldum?
Yok.
Anlamıyorum ki de yirmi yazıyor. Yanında üçgen bir şey var. Yazsın işte kardeşim, üç bin beş bin kaçsa.
Kanka onlar şey ya. Sezon içinde kastığın level'la kendi level'ın çok ayrı. Hani bu nasıl bir hesaplama sistemi hiçbir fikrim yok.
Oyunun kendine özgü bir. Başka oyunda görmedim böyle bir şey.
Mesela yeni sezon gelecek. Hepimiz beraber beyaz sıfırdan başlayacağız yani.
Hmm.
Öyle enteresan bir şey var.
Valorant'ta atılan altı aylık hard reset gibi.
Ben Valorant bilmiyorum.
Onun da rank sistemi öyle kanka. En sinir olduğum şey.
Nasıl?
<clears throat> Sıfırlıyor ya, altı ayda bir hard reset atıyor.
Hard reset derken? Oğlum aylık reseti yok mu zaten?
Kanka o aylık reseti atıyor ama bir, bir maç atınca yine seni aynı ranktan başlatıyor veya bir altından başlatıyor ya.
E, evet evet öyle oluyor. Tamam.
altı ayda bir rankının amına koyuyor. Seni gidiyor altından falan başlatıyor. Altın birden platsan.
Abi süvari çıktı, süvari çıktı, süvari çıktı.
Şeysen elmas.
Gel. Ne çıktı?
Oğlum süvari çıktı, Fenrir var bende.
Ar Armigen oğlum, Armigen hani tokatlarsın.
Fenrir'le mi?
Her şeyle tokatlayabilirsin abi. Sen gelip şürken atsan da okey.
Nerede onlar? Adres ver.
Yandaki kuşatma kulesine dalıyorlar şu an.
Kim kimden yerse. Geliyorum.
Aha yakaladım adamı, yakaladım. Okey. Ben de. Ha diyecektim yere nasıl gelmemiş olabilir, daha maç yeni başladı.
Fenrir'lere can basayım. Gitmiş canları.
Oğlum ne kadar vurmuş olabilir lan? Ha asist gelmiş sandım.
Oğlum yar yarı can kaldı. Lan! Fenrir'e kim vuruyor?
Kanka yukarıda okçu var bir tane, o dürtüyor.
Hadi abi nereden giriyoruz?
Aa buradan buradan. Bak. Buradan gireceğiz. Gel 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 Kerem.
Bak ka kap kapı açık la.
Ee, B tarafından mı?
Follow me.
Abi bak B'nin altına da mal düşmüş.
Yakalayacağım onu şimdi, gidiyorum.
Kule ittiren adamları dövüyorlar, koş.
Öldüm. Merdivene gidiyor, merdivene gidiyor. Merdivene gidiyor.
Ya bire
İ- İso ulti çakabiliyorsan çak bak şeyde ya
Arkanda, arkanda,
kaç
arkanda.
arkanda.
kaç kaçtı.
O da kaçtı amına.
Ananız.
Kim o da kaçtı, ulti de boşa gitti. Bire de bastım. Her şeye bastım.
<laughs> Şey panik panik. Panik rol.
Aynen panik panik intest neydi lan o kelime? Intest.
Hmm.
Oha. Bana iyi vurdu.
İn-
Abi kısa yay var, uzun yay var. Ha, ondan taramalı gibiler. Uzun yayı birimleri hazırlayın abi.
Hazırız komutanım.
Estağfurullah abi. <laughs> Burada, burada hepimiz bir eriz.
Girdik.
Yo Allah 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 Allah. Merdiven dayandı.
Siz yan taraf ha girdi merdiven yanında.
Kafama ok geldi.
Oy geldi kill bana.
Yan taraftan aynen abi orada buluşun, B'ye yardır. Şu an.
A aldı beni, aldı beni.
Şehadet getirin lan.
Alo, alo. Be ha, B'nin içindeyim. I S O gözünün önünde adam bana çaktı tüm skill'leri.
Abi ben şu an saf yarıyorum. Beni de yardılar kanka.
<laughs> Saf yarıyorum, beni de yardılar, okey.
Ama askerlerimi geri çekmeyeceğim. Saldırın lan.
Üstüme havai fişek atıldı. Okçular vuruyor. Kaçlar?
Mızraklarla geliyorum ben.
Ee, abi bodyguard olan varsa bodyguard birimiyle gelsin.
Geliyoruz geliyoruz.
Tamam.
Yoldaş komutanım.
Mızraklı olmaz. Mızraklı olmaz mı?
Hmm. Abi alttan namka menzilli birlik bu kadar tercih edilmiyordu lan. Ne oldu böyle?
A ile C durumu ne?
Abi A'ya. Ama ilk önce şu ikmali almak lazım.
Abi Havan var. Cirit. Havanın rengi niye havai fişek gibi?
Ee, Çin yıl dönümü etkinliğinde verildi abi. O bir tık daha iyi vuruyor.
Hadi be. Onu nasıl şey yapıyoruz?
Onun
Buy to win.
o
Ananı avradını göt tövbe estağfirullah.
<laughs> Baba tövbe estağfurullah döndü.
Tövbe estağfirullah.
Havanı kesmeye gittim.
Kes onu Kerem ya. Canımı çok yak.
Kestim havanı.
Çok yaktı.
Kaç kaç.
Kaçamıyorum. Görünmezliğim yok. Yıktılar beni.
K- kaç.
Gel gelme. Kaçtım. Kaçtım.
Kaç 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 kaç.
Öldüm, kanamadan öldüm. İyi cirit.
Kanamadan mı öldün?
Yandan geliyorlar ananı sikeyim, biçtiler ordumu.
Havanı kestim ama sıkıntı yok.
Pusuya düşürüldüm komutanım.
İso, İso dur. Heh. Sen kaç oğlum, kaç. Canın az.
Cana bakmadım ki hiç.
Ozan sen nasıl yıkılmadın?
Ee, ayakta olduğumda söylenemez. Şu an yıkıldım. Sağlık olsun. Sağlık olsun komutanım.
Bu kahve pusu beni çok sinirlendirdi.
Evet. <laughs> Orada sen
Tam ikmale doğru geliyordum ki yandan gelen süvarileri gördüm.
yanda o anda bir asiktir hissiyatı geldim abi.
Ve askerlerime saldırı emri verdim ama artık çok geçti. Vurup geçtiler.
Ee, neyimiz var? Oo, ben niye full yakın birlik girdim lan? Bir tane menzilli alaydım.
Nereye giriyoruz?
Rest in peace.
Ee, abi
Aa, Yanyo'ya da var, oraya girmem ben.
abi Yuanda full var. Artık keselim. Bunlar çünkü <laughs> burada kesmezsem base'de çıkacak karşına.
Kardeş Fenrir ilerleyeyim, ben İkmal'i almaya gittim.
Ha sen C'ye koştur. Yani Fenrir'ler varsa C'ye koştur. İso sen de C'ye koştur. Ben de geliyorum peşinize.
Diyorum.
İkmal'i alacağım, C'ye gidiyorum.
Sen neredesin? Ha gördüm. Bu C- abi bu C'yi savunmazlar zaten.
Ben İkmal'i aldım abi.
Hmm, atla gel.
V C boş ezikler.
Yok lan bu, bu C'yi korumuyorlar zaten.
Neden?
Hmm. Koruyamazlar çünkü Kerem. Çok basit değil mi cevabı?
Kanka e, Pislik bir yer. Surdan'la inebiliyorsun. üç tane yolu var. E, tribüşe yemeye müsait. Direkt e, onun yerine base'e kurulmak daha mantıklı.
Aa, bir de trebüşe dalgası var ha. Kafalarına vuracağım şimdi base'de.
E, kanka base'in işte her yerine öyle <laughs> kafana göre atamıyorsun tribüşeyi. Bir tık kısıtlı. İç kaleye.
Evet çok kısıtlı burada ya. Bak bak.
Ananı bak, beni okla vurdu. Geliyorum oğlum, bekle. Kahpe seni.
Attan düşürdü lan beni. Öyle bir şeyle vurdu ki attan düştü.
Gelin lan ciritçiler. Vurun lan şu kahpeye.
Kanka kısa yay bo bola falan atmıştır.
Atın yarı canı gitti.
Aman dikkat. Ee, İsmail Circil'e dikkat et.
Oh.
Alın lan. Ananı avradını, benim ciritçiler yatarak ha çıkın.
I S O bir, I S O bir, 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 bir.
Basıyorum basıyorum, bire basıyorum.
Heh.
Girdim. Asist aldım.
Skill, skill de olmuyor.
Otto'dan asist geldi. Canım yaralandı ama.
Abi ben şu an e, yan taraftan girdim. Nasıl yani? Bir tık mantıksız sanki ama abi. Peki.
E, aldık ki. Ne yapmayı düşünüyorlar şu an?
Abi şu, şu an ne düşündüklerini bilmiyorum ama şu an Yuandao'lar bir, bir tık canımı sıktı benim.
Sarsıldım. Öldürdüm.
Abi çüş. Mado artı e, Sifonari tamam. Tamam tamam. Ben, maç bizde. Ağır enayilik yapılmadığı sürece maç bizde.
Hiçbir şey yapamazlar bu arada ya. Tribüş atın geldiği yerlere. Yola. Vurun oğlum. Şu, şu hero'ya yapıştırın. Şu hero'ya yapıştırın.
Abi yandan ağır enayilik yapılmadığı sürece maç bizde.
Nice. Bak.
Bir tık enayilik oldu evet. Abi Mado artı Forte var. Nasıl e, Süvari buraya girdi ya? Mantıklı değil abi. <laughs> Benim sadece kapılar kaldı.
God damn sir.
Vallahi geliyorum. Oğlum adamlar bizden kalabalık. Ulan o okçu huzur içinde ölebilirim artık. O okçuyu almazsam koyacaktı yani.
Bomboş etraf ha. Aa, doluymuş.
Dikkat et abi. Sen o circile dikkat et. Koru.
Kötü bir haberim var komutanım.
Öldüler mi?
<laughs> Evet.
Ne vurdu abi acaba? Çok merak <laughs> ediyorum şu an.
Süvariler.
Ha. Abi arbede mensubu hepsi geldi. Aa.
Ananı sikeyim yine bak, ben de kapıda, pardon ama kapıdan çıktığım an süvariler üstümden geçiyor ya.
İso yapacak bir şey yok abi. Şu an anti süvari hiçbir şeyimiz yok abi. Anti süvari süvarimiz var. Aldık lan maçı galiba.
Aa, girin abi içeriye, aldık aldık.
Aldık. Okey. Abi <laughs> cidden anti süvarilerin hepsini tek seferde harcadılar yani.
Allah kitap, şimdi gireceğim. seksen level olmuşum Kerem. Şimdi gördüm.
Hadi gözünüz aydın.
Abi siz bir iki, iki maç atın. Ben telefonda konuşup geliyorum.
Tamamdır. Kerem. Alo. Kanka konuşuyorsan ses gelmiyor ya.
Neler düşürdüm bakalım.
Kaptan Senior Violence. Abi gene Almanlar izliyor. <laughs> Deutschland über alles. <laughs> Şey değil. Almanca öğreneceğim artık şu adamların hatırına.
Bir dakika, ne diyor? Adamlar hak etti bu arada.
İhlibedi.
Abi Shenji bombacıları becerisi bomba at kullanarak elli asker öldür diyor. Oha kanka yapma.
Kanka öyle.
Bu, bu görevi yaptın mı sen?
<laughs> Kanka bir kanka bir tane bir tane okçuya salladım mı e, seksen birim bile kesmişliğim var benim.
Yaptın mı sen bu görevi?
Aha tüfekçi yeri, tüfekçi yeri.
Yaptım abi onları.
Yeni series come.
Shenji'lerle başlıyorum ben de.
Abi hepiniz tüfekçiyle başlıyorsa ben de o zaman sizi kollamak amacıyla ne alayım?
Come ye. Yeni series. Ben tüfekçiyle başlamayacağım ya. Yeniçeriyi kadroya aldım sadece. Ben bodyguard'la başlarım.
Ha okey. Şey, e, bodyguard'da tam bodyguard tam bodyguard'ımız kim?
B'yi B'yi sonra kururuz ya.
Kimse de yokmuş.
Ben tüfekçileri kadroya aldım sadece.
Seni İso senin için bir de şey cesur yürekle de aldım abi.
Savaşın en önemli noktasında yeniçerilerimi çıkartacağım o zaman. İşte o zaman. Yeniçeriler as şeyle ben kendim oynarken çok iyi kullanıyorum biliyor musun? Bir sürü kill alıyorum.
Yeni abi ye- yeni Yeniçeriyi savunmaya koydun mu çok kill alırsın abi. E, Bir bak
Tam senin dediğin gibi o ana yeri alırken bir köşeye yaslıyorum baba. Kahraman bile öldürüyorlar.
abi şöyle bir durum var. Tüfekçi birimlerde şöyle bir kırıklık var. Bütün isabet doktrinlerini yaparsan bir de Yeniçerilerde şey var. Ne kadar beklerse o kadar isabeti arttırıyor. Ee, iki tane birim on iki K vurabiliyor abi. İki tane. Sadece iki tane asker on iki K vurabiliyor.
Wow.
<laughs>
Bizde var on sekiz tane. Harbi çok güzel vuruyorlar yani. Memnunum Yeniçerilerden.
Sa- sadece tek esprisi Yeniçeri'yi
Sen, sen nasıl Yeniçeri açtın lan?
o dördüncü sezondan başladı.
Bilmiyorum ki.
Dö- Bana niye şeyden başlattın? He? Ozan İbnesi.
Sen Be- Berserker alacağım diye ağlıyordun abi. Berserker'ı al diye uğraştım.
Ala- alamıyorum. Hala alamıyorum.
Hala alamadın yani.
Üçü...
<laughs> Benim sorumluluğumda değil.
Oğlum üçüncü görevindeyim. Bitmiyor görevleri kardeşim. Zor yani görevli.
Yeniçeri alan Berserker almaya çalışan.
<laughs> Şey, teşekkür.
Adam be- Yeniçeri'yi ne ara aldı ya? Gözünü seveyim ya.
Oğlum Fenrir'de var ya senden mavi ünite almak kolay.
Oğlum yakında.
Kardeşim peşin satan veresiye veren ya.
Onu <laughs> veresiye vere.
Bu ne ya böyle?
Yakında sipahileri de alacağım. Azapları da alacağım. Oo.
Kanka senin şey silahtarları alman lazım. Azaplar şöyle. Azaplar dodge ünite abi. Hani üzerine charge geldiğinde ikiye basıyorsun dodge atıyorlar.
O- Ozan Ozan bir gelse gelsene ben nereye koyayım bu şenjileri?
Ben onunla uğraşamam, o bizi bozar.
Bir yer göster Allah için.
Gel gel. Gel.
Görev yapacağım.
Yan taraftan.
Yardım et ya.
Şuradan çık. Yan taraftan.
Tamam.
Top yok mu la burada? Hah.
Yol göster be abi. İso'ymuş o. Heh, buraya mı koyayım?
Ya ben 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 yapacağım.
Aynen. Bu, bu, bu ta-
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Kanka orası çabuk kırılıyor zaten çok şey yapma. Ee, F ikide buraya yasla abi.
Tane atamadım ya.
Yaslayayım. Aşağı mı yaslayayım?
F ikide duvara doğru yasla abi.
Hangi duvar oğlum?
Bak şuraya yasla, bacaklarını ayır, ellerini havaya kaldır.
Oğlum şu şu duvar. Ha bak. Bak şurada pavizler var ya sırtı dönük.
Isladım işte.
Tamamdır.
Ana kapıya, ana kapıya doğru hücum gerçekleşiyor efendim.
Oğlum bu Şş, oğlum tren kalkan treni yapıldı. Bu ne lan?
Güzel oldu lan. Benim benim şenjiler iş yapar.
Oğlum üç üç tane kalkan geldi. Ben almasa mıydım keşke? <laughs>
<laughs> Abi kapıyı bir açsınlar bak ne yapacağım onlara o zaman.
Oğlum kapı açılır açılmaz benim şey bombalar atacağım direkt.
Ha, on şey mi girsin? Açayım mı kapılarını?
Aç aç gelsinler.
Hayır oğlum hayır. Kuleden gelsinler.
Aç baba, bir sürü adam var, kuleden de gelir ya Kerem.
Kanka aşağıdan aşağı.
Kule kuleden gelsinler.
Ha, koçbaşı kırdı zaten.
O zaman kapıyı açmaya yeltenmişti. Oğlum her, her-
Koçbaşı kırdı abi.
Gelin gelin.
herkes kalkan almış, bu ne?
Harbiden lan. <laughs>
Bir gün herkes bodyguard oynayacak.
Benimkilerin şeylerini de seviyorum abi. Skinlerini de seviyorum ya. Baba iki tane iki tane oraya geçti.
Gelin lan.
İki tane burada var. Bu, bu burayı da tutamazsak artık bize yazık.
Kanka burada üstüne şey var. Pavis kurmalı yaylarla şenjeli bombacıları var. Kalkanların içinde.
Bir tane de vasal koymuşlar içine. Abi <laughs> cidden bak.
Ha, bak işte.
Girmiyorlar baba kapıdan.
Ya kapıyı boş ver, kule gelsin.
Kapıdan değil kuleden geliyor şu an.
La bir kere bomba atacağım la atayım.
Geliyor geliyor.
Oğlum gelirse sıkıntı. Adam kendi kaşıyor.
Analarını siktim. Kafalarına düştü bir sürü. Yanıyorlar cayır cayır köpek gibi.
O orada beklet abi.
Kestim adamı.
Kestin mi? Helal.
Kaç. Kaçamadım. O, o zaman kuleden düştüm çaktırma. Kulenin arkasındayım, can basıyorum.
Ee, abi şeyle kaç.
Ata bineceğim ata. Ata binip kuleye çıkacağım tekrar.
Çüş lan, bir bizim takım organize olabilmiş. Çok ilginç.
Kanka beni bir karşılasana. Adamın birimleri geri çekildi zaten, tamam.
Abi ha seni karşılayayım.
Geldim ben.
Nereden karşılayayım oğlum? Nereden geldiğini görmedim ki.
Oğlum ay, ad- adamı keseceğim diye. Neyse ilk kanı akıttım ben. Hayır.
Kapı, kapı gidiyor mu abi?
Lan B'ye gidiyor. B gidiyor.
Oğlum B'yi alıyorlar.
Alo B gidiyor. B gidiyor.
B'yi alıyorlar. Alo.
Alo B B B B B B.
Ananı avradını ya. Planlarımızı alt üst etti.
Biz bu kadar kurulduk.
Gerçekten.
Harbiden bu kadar bu kadar kurulup B'yi abi B'ye yente, yeltenen varsa gelmesin.
A'ya niye gelmediniz?
Geri dön. İso geri dön. <laughs> İso geri dön.
Bir bakayım gözlerimle görmek. Bir şey yok ki burada.
Ee, yok. Oradan aşırı hızlı bir şekilde gelebilirler. <laughs>
Oğlum gel yatırak bunları. Döverim ben bunları. Tek başıma döverim.
Kayıp kayıp kayıp. Oğlum kaybetti orayı.
Dövemezmişim.
Öldün mü?
A neresi kanka? Meydan mı? Tamam, buradan girme, girmek zorundalar burada.
Meydan. Abi ya ana kapıdan ya buradan girecekler işte.
Kuleden gelecek abi birimlerle.
Bazen kaybetmeyi kabullenmek lazım.
Hmm. Ya.
Bir de bilen, bilen adamı dinlemek lazım. Ülkenin genel sorunu ama bu Ozan.
<laughs> İsmail ülke sorunlarıyla kurtaramazsın abi bu durumu.
Genetik, genetiklerimizi işlemiz yapacak bir şey yok yani.
Ben bayağı gitme diye bağırdım yani. Kerem inşallah ikiye basıp bomba atıyorsundur oraya.
Attım kanka. Da atmadılar. Niye öyle oldu anlamadım.
Attı, O attıkları bombaysa <laughs> bir alta yaramadı.
Evet. Anladım.
Babacım ben Insta.
Seviyesi düşük oğlum.
Oğlum onların düş...
Insta ana base'e kuruluyorum.
Aha birisi şey getirdi. Sifo getirdi.
Sifo getir. Çok iyi oldu bu arada.
Gelişine koydum ben de birine. İki kill temiz.
Kill bende. Oğlum nereye bomba atıyor bunlar? Kafayı yiyeceğim.
Oğlum attı işte diyorum.
A'yı aldılar galiba.
A'yı alıyorlar.
Oğlum Hilal keşişleri duruyor burada. Boşta.
Kanka A A'ya yeltelen varsa gitmesin.
Kerem bak. Kerem dur. Şen, şenjileri öldürme abi. Şenjileri bak şuradan getir.
Kaçtı. Abi ben öldüm. Ben geri kaçırdım.
Ha geri mi kaçırdın direkt? İyi okey.
Evet ben iki kill aldım. Benim güzel Ozan'ı geçmişim.
Ozan komutanım ben direkt base'e kuruldum. Yeniçerileri merdivenin dibine koydum, iyi mi?
<laughs> İyi, güzel yapmışsın abi.
Şen, Şenjiler öldü galiba.
Abi
Oraya türbüşe gelir mi?
şu an nereye dediğine bakmak istiyorum.
Bak bakayım, bak gel.
Abi merdivenin dibi oraya tirbüşe gel gelir de ayrıca oradan çok vuramaz.
Bak. Gelir mi?
Ben sana şey göstereyim. Tarif edeyim.
Spot. Give me the spot sir.
Ee,
Şen, Şenjileri merdivene mi kurayım ben?
abi merdiveni şuraya kurabilirsin bak buraya. So.
Oraya mı kurayım ben yeni şeyleri?
Ee, sen Shenji'yi yukarıdan sallat abi.
Burası mı yani? İson'un olduğu yer mi?
Ha, aynen. Bir, bir tık yukarıdan aman dikkat edin.
Ama bunlar eğimde vuramıyor dedin. Vurabiliyorlar mı buradan?
Ee, şey birle hedef göstermen gerekiyor.
O iş olmaz.
Eğimde başka türlü vuramıyorlar.
O zaman tam merdiveni çıkartayım, vursunlar kendileri. Ben ikide kurayım, uğraşmayayım istiyorum.
Ha iki de koyayım.
Ba başlarında durmak zorundasın ama adamlar gelip kesiyor burada.
Ya, tabii canım duracağım.
Tamam İso sana emanet o zaman. Ben de senin yeni şeylerin şeyine koydum. <laughs> Sen
Abi
Şuraya bak, okçu,
meydanı savaş.
siz
okçular da burada. Buraya var ya bir girseler atlıyla matlıyla.
Ada.
e, öyle bir şey öyle bir şey olacak. Şu an atları ben görüyorum abi.
Evet gördüm ya.
Sen rahatta kalsana, ben tek başıma savunurum hepsini.
Hadi sen de oraya İso. Savun bakayım tek başına.
Siz ne yapıyorsunuz abi? <laughs> Nasıl bir pakt yaptınız?
Yalnız atlarla geliyorlar buradan.
Abi ben şeyde sizin o tarafa çekiyorum.
Bilginiz olsun. Hilal keşifleri de var.
Abi yeşil attım onlar. Yeşil attıysa söyleyecektim de.
O, oğlum atlı şu yan yöde öyle geliyor. İki tane yan yöde var burada. Sağlam geliyorlar.
Ee, abi birimleri iç içe sokmayın. Kerem Şenji'yi bir tık daha merdivene çek.
Hangi merdiven oğlum? Ben orada değilim. Atlı geliyorum, oraya geliyorum. Atlı geldi çünkü baya. O, adam adam gördüm içeri girmiş.
İçeri giriyorlar.
Of.
Abi dikkat edin. Ee, çok tribüşelik bir pozisyondasınız. <laughs>
Elini amına koyayım. Vurun lan. Vurun kahpeye.
Ya pezevenk kaçtı ya. Atlı aşağıda da atlı bekliyor.
Türbüşeyi merdivene atıyor ibneler. <laughs> Allah'ın enayileri.
Hmm, yani, imdat. Çok vurdular.
Şenjiler oradan el bombası sallayamıyor.
<laughs> Bak bir tanesini öldürdü. <laughs>
Okeydir.
Adam adam geliyor oraya. Ö, tamam kes.
Biliyorum.
Gelmiyor.
Ulan çok eğlenceli ya.
Abi ben
Hiçbir şey yapmadan kill alıyorlar ya. <laughs> Asist kill.
Kanka ş- ş- şenjiler bomba atamıyor şu an oradan. Bir dakika.
yaklaştır abi. <laughs> Yaklaştır. F iki ile bir tık yaklaştırsan hani bomba menziline girsen en azından.
Ben de çalılara saklanayım, lol taktiği.
Abi
Buraya hücum, hücum edene saldırırım pat diye.
İso mantığını anladın abi birimin. O yüzden sana bırakıyorum komple. Ben cesur yürekleri aldım.
İyi çalışıyor ya aslanlarım benim.
Oğlum geliyorlar. Bomba menzili zaten level atladıkça artacaktı.
<laughs>
Adamlar geliyor bu arada. Ş- Okçulara geliyor. İso.
Okçuları geliyorlar evet.
Ge- Gördüm.
Bakıyorum.
Ben de geldim.
Ama birlikle geliyor kanka.
Abi.
Kalkanlı.
Ay o bir şey olmaz onlardan.
Nerede, nereden abi? Nerede? Nerede? Nerede?
Atlılar geldi.
Ya C S'deki gibi görünse keşke.
Ay,
Aha biz bir şey bizim adam korumaya geldi kanka.
tamam.
Okeydir abi.
Meydana bir giriş yaptılar ama.
Meydana giriş yaptılar. Ben meydana girişi...
Atlar.
Abi vurun artık skill'i vurun. İmdat.
Abi okçulara gelenleri sikiyorum. Asist yaptım. Bak orospu başında bekledik, A S at.
Kardeşim el bombası iş yaptı şu an.
El bombası iş yaptı şu an. Bravo. Ben burada bir daha Yuan daha ölürsem bağırırım.
Abi biz
İmdat.
Kaç kaç gördüm. Arkanda.
biz burayı yedi dakika savunabilir miyiz üstadım?
Kanka bizimkiler birim atarsa savunuruz.
Ee, düş, düşman çıktı.
Oğlum birim getirin lan.
Şu an düşmanla başa başız abi.
Kanka meydana girdim. Adamı yerdim. Öldürdüm. Bir tane balyozlu aldım.
Helal. Oradan bana asist nasıl geldi lan?
Ne bileyim.
Bravo Kerem.
Vurmuşsun onu. O- İso, İs- İso da üstüne koşuyor adam biliyor musun?
Ne ara vurmuşsam herife.
<laughs> Bir baktı öldü. O canım yok.
Helal.
Oğlum atlıyla geliyorlar lan.
Ya, ya yardım abi yardım. Alo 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 meydandayım.
Abi ben meydandan uzağım. Oğlum attı girdi Yeniçeriye.
Evet evet. Peşledim yetişemedim üstadım.
Öldüm ben. Of of Osman Osman.
Ne oldu lan?
Bir bomba attılar. Şenjiler bir gör. Meydana meydana. Bak birim katletme.
Kaç? altmış, altmış dört kill helal.
Abi benim Yeniçeri eğlencem burada son buldu. Atlılar katletti Yeniçeri.
Abi böyle bir bomba atışı yok.
Abi değil helal.
Oğlum bu ne? Her yerde adam var.
O, o sırada atlı beni kesti bu arada.
İkmal noktası nerede?
Ben öldüm. Bizimkiler bom bomba atıyordu havada böyle.
İkmal nok ha, İkmal noktası bir üstü abi.
Geliyor ben şimdi. Mızraklıları getireceğim ben. Bu arada bir tane birimim kalmış. Şenjeli bombacısı tek başına tüfekle sıkıyor. Ve iki tane birim kesti.
Oğlum bak tüfekçiler.
Oğlum atlıyla ikmale geldiler. Ben ne yapacağım abi?
Abi tut onları tut onları.
Ben doğuyorum şu an.
O arkadan bize gelirse çok fena olacak.
Geliyorum. Gel Neredesin sen İso?
Kanka birlik birlik çıkartmadılar, çıkarttırmadılar ki.
İso neredesin?
Kaçtım.
İkmal'e geliyorum ben. Atlılar mı geldi?
Abi abi ikmal,
Hmm.
Ge Tamam İkmal'e gidiyorum ben.
ikmaldeler dikkat.
Abi mızraklar geliyor İkmal'e vereyim.
Ben şu an vasalları çok saçma bir yere soktum.
Senin Allah'ını kitabını balyozu gibi. Sik onu Kerem.
Kanka dur. Dur.
Helal lan.
Atlarını almaya çalışıyorum şu an.
Helal lan.
Sıkıyor balyozu.
Ultiyi çaktım, yatırdım.
Güzel. Sık onu tamam. Atları da kestik. Aldık İkmal'i. Oğlum emperyallerimin yarısı gitti.
beş sıfır.
Meydan gidiyor. Alo oyun bitiyor.
beş sıfır abi ya.
Oyun bitiyor oyun.
yedi kill mi? Ozan ne yaptı sen bir anda?
Abi <laughs> ben yardırdım abi.
Me- meydana girmemiz lazım. Seri A C.
Meydan, meydanı görsen abi girilecek gibi değil. Güzel bir birim getirmeleri lazım.
Evet.
Hmm, olmadı.
Bitti. Abi çok iyi oynadık ya. Harbi.
Ya.
A plus aldım. yirmi yedi saman verdi.
Bakalım.
Sandık açıyorum. Oo.
Kanka ikinciyim ya.
Ben okçular dışında <laughs> birime iş yaptıramadım ya. Bazen olmaz.